Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. K F Z iki yüz otuz dört bir aracımız bizim de bugün. Bu aracımızda neler var? P Z G R kırk mermimiz var. altmış dört milimetre deliyor. Gayet delişi bu seviye için ideal. Çoğu tankı delebiliriz ve bayağı seri sıkıyoruz. on mermi sıkıyoruz. Yani on mermi böyle bam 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 bam. yedi nokta sekiz saniye doldurma süresi var. Maksimum süratimiz doksan kilometre hız. Zırhımız şurada bir otuz var. Şurada da bir otuz var şöyle. Yani bizi belki korur. Genel olarak yine bayağı bir mermi yiyeceğiz ama belki sektirebilir. Çok da iyi değil. Bu araçla ne yapacağız? Haritaların sağına soluna uzayıp milleti yandan avlamaya çalışacağız. Haydi başlayalım. Hmm, burada ortalığı karıştıracak bir hamle yapmamız lazım. Kesinlikle şu taraflara açılmamız lazım. Tıpkı bir kedi gibi oynamamız lazım. yetmiş beşle gidiyoruz şu an. <laughs> Amacım şuradan gelenleri vurmaktı ama kimse gelmiyor şu an. Böyle kendimi kaçmaya hazır. Hmm. Bis Bey merhabalar. Güle güle. Aa, hiç mi vuramadık ona? Ee, kaçma vakti gelmiş. Kaçma vakti gelmiş. Çoktan gelmiş. Şöyle yapalım. Hop! Güle güle. Ona şöyle değişik bir sürpriz hazırlayabiliriz.
Don't fucking run away from me!
Ee, çok sabit durmamak gerekiyor. Biliyorsunuz bu konuyu. Şöyle bir şunu alalım. Nereye lan? Tikop. Ee, şunu da alıp buradan kaçmamız gerekiyor. Kaç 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 kaç. Çok iyi. Şurada biri vardı. Şu canlı mı?
Şurada bir bazı olaylar <laughs> dönüyor. Buraya sıkabiliriz. Şu mermimizi bir bitirelim. Stuk orada. Çok güzel ya. Şuradan resmen bana kale olmuşlar. Güzel güzel. Şurada biri var. <laughs> Keyifli ya. Peki B'yi kim alıyor şu an? Aa, gelenler var. Hadi be. O ilk attığım mermi. Şimdi şöyle bir planım var. <laughs> Şu var ya bak şu. Şöyle yapacağız. Geliyoruz. Hop. <laughs> Yine aynı map. Yani benim videolarda sürekli buna rast geliyoruz. İkinciye hep aynı map geliyor ya. Yani diyor ki az önce şurada iş yaptın. <laughs> Sen bir diyor oraya geç. Oradan bir altı yedi kill daha çıksın diyor gibi. E gidelim. Buradan bir el freni. Geliyor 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 geliyor. geliyor. Hop. Woohoo! Teşekkürler. Çok görükmeden şöyle şuraya. Kendimizi çok göstermeyeceğiz. Dedim ve yanlış yerden girdim.
Nope.
Kırılmayı reddetti ya resmen taş. Şuradan tekrar B'ye bakacağım. Ee, bir spot var. Orayı yakalayabilirsem. Oba! Şöyle evet. Evet tam şuradan geçenleri vurmaya çalışacağım bu şekilde. Öl be. Hmm. Bu arkadaş şu an sinir krizlerinde. <laughs> Yine, yine yangın çıktı. O öldü herhalde. Adam hala yanıyor ya. Artık asist aldık oradan. Güzel, arkamızda bir tank bizi koruyor.
Lan biraz daha ilerleyebilirim çünkü bizimkiler galiba bastırmış. Şöyle şurası. Evet evet evet. Sağdan soldan gelen giden bizi görür mü? Olursa görür. Niye görmez? Ee, bunu galiba delemiyoruz. Güle güle. Şuradan gelen giden. Buradan gelen giden. Güzel. Nereye gidiyorsun aslanım ya öyle? Ne oldu orada? O kim? Vurun onu, vurun onu. Temiz. Yani gayet efektif bir yerdeyiz şu an. Bu kim? <laughs> Birini mi bekliyordu acaba o? Böyle biraz hareketlilik lazım. Tekrar C'nin içine atayım. Belki biri pusuyordur orada. Hop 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 hop. Hmm, panik atışı. <laughs> Yine bir panik. Kardeşim sakin ol lan. Oo. Şunu bir gözlemleyelim. Ben kaçar. Görüşürüz. Sana şuradan bir sürprizim olacak. I, olmuyor. Hop. Sık bakayım. Hop. Hop. Sık bakayım. Sık. Yok bu biraz ciddi ya bu. <laughs> Seni akıllı yılan seni. Birilerini görme ihtimalimiz var. Aa! Ölüyorum. Ölmedim. Ona şöyle bir sürprizim var. Merhabalar. Umarım beğenmişsindir sürprizimizi. Aa! Merhaba. O adam yok oldu. Şu an bütün mürettebat dua ediyor ya. <laughs> Şöyle bir kritik. Güzel. Ee, neredeyiz şu an?
Anladım. Şuraya bir atalım. Biraz ilerleyelim. Hop. Hmm. Ölmüş o. Yani artık oyun bitti zaten bu saatten sonra. Yapacak bir şey yok. Uf, o da gitmedi be. Bunu da öldürürsek. Bu da gitti. Bam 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 bam. Arkadaşlar bugün sizlere etkinlikte verilecek olan K F Z iki yüz otuz dört biri göstermek istedim. Yani böyle keyfine gireyim, iki stres atayım diye girip rushlayabilirsiniz, öyle bir araç yani. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.